Tam bir hayli. Var mı nick önerisi şimdiden? <clears throat> Abi yayın aç kapalı şu <laughs> yirmiye bak.
My parents,
Öyle kasılıyor mu lan? Hile oğlum o.
I am on your side, and we fight together.
Bacı katleden ayak fetişçisi kırk dört. Aha oğlum sapık sinsi katil otuz bir. At sonuna iki tane sayı. Mükemmel nick. Muhammedino.
Oh, trees.
<laughs> T R'deki nickler niye böyle?
How I miss
Babaanne katil. Aha hocam geldiler. Biz dönelim buraya. Biz dönelim buraya. Şurada bekleyin. Şimdi.
I'm back.
Ya yine değiştirmedik ya. Yine değiştirmedik ya. Allah kahretmesin ya. Kesin onları. Abi telefona daldık ya. Ben base'e gidiyorum. Orada flash atıyorum, atamadım ya flash'ı yine. Öf.
Some recoil at the sight of
Güzel Aydın hocam. Lux'ın Q'su dönüyor mu? dört saniye, üç saniye, iki, bir.
would they see I'm just like them?
Şimdi geldi. Ah keşke sizin o düz vuruşu bekleseydi ya. Free kill'di var ya. Neyse güzel flash'ını aldık. D F yaptık. <laughs> Yapamamışız abi. Şimdi yaptık da. Aha Aydın hocam.
Stronger than I left.
Tek kişilik dev kadro. Rakip jungle'ı basıyor. Bir de çıkacak mı oradan flash'la? Aman Allah'ım. Rakip jungle oyununu bitirdi adeta. <laughs> Evet hocam. Değiştim değil mi şimdi?
I came back for the others who could not.
Tamam. Tristana iki oldu. O minyonu vurmam.
Exploit their weakness.
Kafamıza atlarsa sıkıntı. Spell kaybederiz. Bekleyelim biraz. Aydın hocam gelsin. Hocam siz geldikten sonra da oynamayalım bir süre. Bence level üçü falan bekleyebiliriz ya. Ya da çok oynan oynanabilir aslında ya. Hook pozisyonu verirse eğer.
I'll be your monster.
Minyonların yanından deneyebilirsiniz. Ama all-in inanmayalım. Biraz vuralım çıkalım sonra geri. Skill'ler bittikten sonra. Gayet iyi.
A moving target lives longer.
Büyü alırsınız hocam. Şimdi olabilir, şimdi olabilir.
Oynayın hocam buna. Ne yapıyor bu? Çılgın. Şu çılgın Türkler buna da. Flash yok galiba onun. Çok iyi. Devam devam devam. Flash yok bunun. Ne geliyor benim? Alacağım ben onu hocam. Hiç vurmayın. Aldım aldım. Kaçamaz. Gayet güzel. Tristan'ın atlayışa soru işareti atılırdı aslında.
Two down. You're nothing.
Ah be.
I need to gather my strength.
Ben biraz daha geride atıyorum ya base'i. Görüyor mu ya? İyi bari. Çok korktum var ya zıplayacak diye orayı görüyorsa keser de.
Exploit their mistakes.
Nice. Şarap seksen dokuz hoş geldin. Eyvallah takipçi. <clears throat> yüzüncü yıl formam kargoya verilmiş. Oy. Hayırlı olsun abi. Çılgın çocuk Enes Batur.
Danger is real.
Hayda Lux neler diyorsun? Güzel kardeşim. Sakin. Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Sakinleş, bırak o klavyeyi. Mana yok diyorum, hala geliyor.
One mistake is all it takes.
Doğru diyorsun. Da sakin ol. Kafasını okşayalım biraz daha.
Foolish quarry.
<laughs> Lux delirdi. Eren'cim merhaba, hoş geldin kardeşim. Hocam bakılabilir en geç. Lee Sin tapta.
Moving target lives longer.
Aydın hocamın uykusu gelmiş herhalde arka. <laughs> Arkada kezdiriyordu. Ben ward'a vuruyorum.
I will make a difference here.
Öldü. Ah. Ben flash atarım hocam buna.
I won't quit.
Var mı onu?
Almost made it.
Yok yok yok. Ölürüz ya kuleye. Yani siz ölürsünüz ben keserim ama ward olur diyorsanız. Hocam kesiyor bu adam beni. <laughs> Şimdi. Çok iyi. Karmayı kandırdık.
Hold our ground. Attack them in theirs.
Tamam, döndük bir anda.
Don't worry, I will fight.
Tristana no sums. Şu an attı ikisinde. Hayatımın en kötü oyununu oynadım diyor.
Maybe someday they will
Yukarıda bir şeyler denemeyin.
For now,
Wukong bota gel. Drake'leri alalım. Hiç sorun değil.
An ally has been slain.
Bak işte.
Void rule number one. Don't die.
Çok wave var ya. Orayı freezeleyebilirseniz hocam bir tık. Ya da alalım ya. Hiç freezelemeye gerek yok buraya. Yani düşündüm, freeze'in bize bir yararı olmayacak.
Stay alert.
Pushlayalım, dragon alalım. Bizim top side kaybediyor. Bottan bir an önce bir şeyler çıkarmamız lazım.
I like it here. I just might stay.
Güzel. Base'de Kraken var. <clears throat> Çaldırmayız herhalde.
A vision can make all the difference.
Nice. Tristan'ın hala summoner'ları yok. Şuradan da yürüyebilirsiniz hocam. Ben oraya bir tane ward atacağım. Wardları vardır muhtemelen orada da. Bakabilirsiniz bu. Tamam, biraz vuralım çıkalım hocam. Çok iyi.
Oh, trees. How I miss them.
Hiç gerek yoktu hocam. Hiç gerek yoktu da olsun. Garanti almak iyidir. O size devam etseydi ben exhaust'a basıp kafasını koparırdım size öldüremeden adam.
Survival is an instinct we all have.
Büyük var hocam. Bir R'ye tıklayın çıkın hocam Tristana'ya. Hmm. Bura benim hatam oldu ya. Hem konuşmadan atladım hem de gereksiz gittim yani. Bir an burstlerim adamı dedim de. Lee Sin geliyor. Ölmeyeceğim de.
Neyse shutdown vermedik. Chat çok tilt edici. Doğru. T R'de böyle şeyler var maalesef. Güzel. Wukong Herald'ı da almış. En azından objektiflere oynuyor adam. Boş dolanmıyor.
This second skin gave me a second life. I will not take it.
Bariyer. Çık oradan. Wukong yardım Wukong. Adama yardım et lan. Hocam gördüm sizi. Bekleyin biraz daha. Onun heal'ı dönmüş olabilir. Flash'ı hala yok. Q'yu atmayın hocam. Başta düz vurun sadece. Geldim ben.
Rivers of poison flow beneath the soil.
Şimdi Q. Bana ulti atabilir. Atmıyor. Kullandı herhalde ya ultisi. Demin size atmıştı kule altındaki.
That's five.
Güzel, çok iyi. Bizim Lux yine ölmüş orada bir şekilde. Kaçmıştı halbuki ama. Ya da gel. Kalbimde tahta sahip ol.
This skin lives on me and hunts me.
Lee Sin'in ultisi biraz oynanır, biraz oynanır burası. Bakalım be.
It's a good day for a hunt.
Close. Q'yu yolladık. Fena değil. Ultisi olmasa o adamı da Q'yu dodge'layıp belki kesebilirdik ya. <clears throat> Aydın fena solid oynuyor yani bu <laughs> Keray'dan.
Thousand ways to die, and one way to live.
Belki de ölürdük evet. Ya şey olabilirdi. Adam oto atmayı denemek yerine Q deneseydi eğer ultisi olmadığı bir senaryoda bir saniye daha kaybedip belki ölebilirdi bana. Bu elo'da yaparlar öyle şeyler.
Anger is useless.
Onu düşündüm de ultisi gelmiş zaten.
A wound that will only continue to fester.
Bizimkinin Herald'ı varmış. Dümdüz açsın ya. Ya da adamlara engage de bakabiliriz abi. Burayı dive'layalım hocam.
I can make a difference.
Ama ölmeyin. Ölmemeye çalışın. Çıkın yani gerekirse kule altından ilk hook'u attıktan sonra. Ne kalmıyor adam. Güzel. Buradan Drake'e gideriz bir wave daha ittirip. Hatta Karma yukarıda. Aha.
Exploit their mistakes.
Devam.
Al burayı da, çok iyi. Şimdi Dragon'a dönelim ya. Şunlara bakabiliriz varsa eğer. Bir de de yardım edelim hatta buradan.
This suit hunts in the manner I choose.
Allah! Neler oldu orada? Neler neler. Lee Sin nerede? Bunlara gerek var mıydı bilmiyorum ya. Attınız siz flashları da.
It's fight or flight. Only now or do nothing.
Ah. Tamam, ben aldım onu. Drake. Drake'i alalım.
Eight kills.
Şuna bakılabilir mi? Çaktırmıyorum. Görmüyormuş gibi. Hop. Bir anda. Öldü öldü hocam. <laughs> Ben bot wave alıp base atarım buradan. Navori bitti. Aynen, Syndra'ya bakabilirsiniz. Ultimiz de var.
This skin is a passion for survival.
Bir düş kurardık canla.
Heal me.
Top'a gidelim. Herald'da oynayalım. Bir dakikası var. Lux'cığım. Sakin ol güzel kardeşim. Kazanıyoruz. Öndeyiz. Sadece oyununa odaklan. Yazı yazma. Boş ver.
My skin is crawling.
Sadece sen kazanıyorsun. Olsun, maçı kazanacağız. Sakin ol. Gir lan şuna. Hı. Oğlum. Ulti atmayayım ya. Yani ölmeyeceksin. Sadece geri tıklayacaksın ya adama.
This is why I came back.
Atlatacaksın adama, W basacaksın, geri çıkacaksın. W'su da mı yoktu? Anlamadım ki. Niye atamadı? Ben bu tower'a vuracağım. Siz mid'e yardıma gidebilirsiniz ya. Ben iyiyim burada. Kimse kesemez şu an. Gerçi orayı da temizlediler. Kalın kalın evet. Burayı alalım.
Survival.
T P falan atar belki Jax. Onu da keseriz bir daha. Bir bekleyin bakayım. Tower'a T P atar mı? Geldim hocam. Devam. Ah. Jax T P geliyor arkaya. Şuradan çıkalım hocam. Burası kalabalık olacak.
This place is beautiful.
Biraz çıkmamız lazım.
My last lesson here.
Oynadım.
Has been slain.
Ah! Yavaş oynamamız lazım. Biraz daha yavaş. Boş shutdown verdik. Çok kalabalıklardı ya. İki kestik yine ama worth değil. Adamlar sekiz yüz gold aldı bizden. Artı şu kuleyi de alabilirdik. Şimdi Herald'ı falan da alabilirler. Çok şey kazanabilecekken boş çıktık bayağı oradan. Ne alalım? Aslında Vincent de olabilir ya. Alıyorum ben Vincent.
The void is not. It is a power reaching out to
Yine tapa gidelim. Niye güzel Herald'ı almamışlar en azından. Poppy bota bota. Poppy bota git kardeşim. Verme o tavrı.
Look closely, and your prey will
Geldim hocam oraya. Oynayabilirsiniz. Geldim. Şunlara
I guess I'm next.
Wukong girecek. Tamam bunu keselim. Çok iyi. Nice. Syndra'ya bakarız. Varsa bir şeyler. Çok iyi. Ona da devam.
Enemy
Güzel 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 ölmedik. Ya adam iki tane kule alıyor bottan. Poppy ne yaptın kanka? Nasıl onu veriyorsun ya adama? Of. Hocam siz onu isterseniz kovalayın, bilmiyorum. Şöyle vision vereyim size. Bir bakın. Adam iki yedi Tristana'ya iki tane kule veriyor bottan ya. Lan on beş dakika önce pingledim bota git diye sana. Nasıl beceriyorsun ya? Aziz'i kesecek değil mi? Red buff'ı var. Nerede base atıyor? Burada mı? beş, altı, yedi.
Get up, stand firm, strike hard.
Tamam ölecek o da. Bana sal, bana sal. Red buff vardı ya. Vallahi Gold'un kill'inde değilim. Red buff'ı istiyordum ya. Neyse öldürdük en azından sonunda. Adam Herald'a başladı da. Bende hiçbir şey yok oraya oynayacak. Jax falan gelirse ölürüm. Flash'ım, exhaust'um, hiçbir şeyim yok. Bir de Dragon çıkıyor. Şimdi girilebilir belki. Yine tehlikeli. Bilmiyorum ya. Çalmaya çalış lan şunu hadi. Syndra falan da geliyor ya. Buradan biraz çıkmamız lazım. Hocam dikkat edin. Çok girmeyin. Syndra'ya bakabilirsiniz. Syndra'ya bakabilirsiniz.
Görmüyorum adamı. Ölmeyeyim ya. Aman ne oluyor? Aydın hocam Hook'u bizim kafaya atıyor ya. Korktum valla.
Just for you.
Geldim. Hocam base atmamız lazım. Bu adam oyunu bitirecek birazdan. Nasıl oluyor hiç bilmiyorum yani. Şuradan geleceğim. Şuradan geleceğim. Devam edebilirsiniz. Şimdi dönebilirsiniz bir anda.
Forgiveness is hard.
Aa Poppy. Ya Poppy Tristana'ya nasıl ölebilir abi? Hocam ben gideyim base'e. Önümde durun da. Exhaust'um var. Yetişemiyorum ki, range'imde değil adam. Aa inanılmazlar ya. Bunlar ne abi? Sadece bottan sağ tıklıyor Tristana karşısına gelen her şeye. Adam iki kere Poppy'yi kesip üçüncü tower'a girmiş. Şuna bak. Ah, yoruldum, yemin ederim şu oyunu oynarken yoruldum ya. Ben gideceğim bota artık. Kendim savunacağım orayı. Salak ya ikisi de bir beş bir beş tiplere bak. Yani adamın hiç şansı yok ya buna karşı. Gö- İyi durumda olsa Tristana neyse diyeceğim, hani kesebilir belki.
Hunters must be nimble.
Lan bu zaten iki yedi oynuyordu. Sen istersen sıfır on ol Poppy ile. Adam seni kesemez ki. Sana karşı lane de itemez adam. Ne yapıyorsun? Tuşlara mı basmıyorsun? Anlamadım. Girebiliriz hocam ona, girebiliriz. Yakalayın. Geliyorum ben. Takip edeceğim size. Ultim de var, exhaust'um da var. Keseriz artık onu. Tamam biraz geri. Okey. Keseriz ya dümdüz. Mid'e koşalım hocam. Mid'den oynayalım. Bizimkiler yine bir şeyler yapıyorlar orada. Şuna girsene kanka. Bir canı var adamın. Ha helal lan Wukong. Senin kafa çalışıyor biraz, helal olsun.
You are a living weapon.
Baron.
Shieldy.
Üçüncü Drake'i de vermişiz adamlara. Nasıl verdiysek. Base atalım ya. Atalım atalım base. Tekrar base'den gelelim. Dominik bitiyor. Hmm. Şimdilik iki tane ping ward alıyorum. Belki C alırım. Belki kan susamış alırım. Duruma göre bakacağız.
Tell yourself you will live. Believe it, Kai'Sa, and you will have a chance.
<clears throat> Vallahi çok sert abi. İnsanın en başta mentalini kaldırması lazım böyle bir. Adamların tiplere falan bak. Hocam girelim buraya ya. Vur duvara lan. Ha? Çok iyi. Buna buna buna. Allah. Syndra bana ulti atacak. Biraz geri çıktım, gelmiyorum. Hocam ultim beş saniye. Biraz daha oynayın onun üzerine. Ultiyle uçup burstlayacağım direkt adamı.
This.
Var mı bir skill daha?
Learn from it.
Eyvallah. Ona gelemiyorum ultiyle ama şöyle bir W'm var. Ah tutmadı. Siz onu kesersiniz gibi ya. Ya Tristana yine bottan inhibitör'e vuruyor. Adam inhibitör aldı ya. Vallahi kafa yiyeceğim ya.
Uh-huh. Nine to me. That's
Oyun bitecek. <laughs> Unbelievable. Hocam base'e gidiyorum, benim canım çok az. Ben bottan gidiyorum ya.
I was surrounded by nothingness. But I was never alone. Memories comfort my closest companions.
İnanılmaz. Kim gitse karşısına adam ölüyor ya. Tristana'ya. Şimdi taptan pushlamaya başlar. Bot inhibitörü açtı ya. Devam hocam. Buradan beraber lane'den gidelim. Jungle'a falan hiç girmeyin. Boş verin. Dümdüz karşımıza çıkanlarla savaşırız. Şuradan yürüyebilirsiniz şimdi bir tık. Kendinizi minyonlara göstermeyin. Devam edin oradan gitmeye. Belki Tristana'yı falan yakalarız. Tamam, Tristana midde. Arkalayabiliriz.
Be it the beast, or be it me.
Buradan inhibitöre de gidebiliriz. Gidiyorum ya inhibitöre doğru. Ya da orada atalım. Aha, zıplar mı? Oynayın hocam, oynayın. Keseriz bunu. Çok iyi. Biraz yavaş şimdi. Tristana'ya da dönülebilir. Bitirelim ya buradan. Çok iyi be hocam, helal size.
Bravo bravo bravo. Çok iyi. Yazamadım. Twitch T V slash. Ah gitmedi ya. Neyse şeyde atarız. Lobide atarız. Uf, zordu. Aleykümselam, hoş geldiniz Morbius yayıncı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Etti mi üç yüz? Ne kadar daha vaktimiz var? Oo çok iyi, birlikte atladık. Plat üç. Şuraya